Ezgi Su? Ezgi Su, şşt, baksana.
Aa, inanmıyorum. <laughs> Sıdıka, sen misin bu? Ne oldu Sıdıka ya? Aileniz mi dağıldı? Nerede yatıyorsun?
Ya ne demek nerede yatıyorsun Ezgi Su? Saçmalamasana kızım.
Hayır yani seni böyle dışarıda tek başına görünce... Evden mi kaçtın?
Yo, annem izin verdi.
Emin misin? Bak Safiye teyzeyi aramamı ister misin?
Ya vallahi annem izin verdi diyorum ya. Bana bak, işin yoksa beraber dolaşalım mı? Buralar acayip değişmiş. Kesin tek başıma kaybolurum. Ha?
E, iyi tamam peki. Peki nereye gitmek istersin?
İkinci köprü buraya yakın mı? Oraya gidelim.
Manyak mısın sen? Ne yapacaksın ikinci köprüde?
Ya ne bileyim, yapıldığından beri hiç yakından görmemiştim. Değişiklik olur diye söyledim.
Bırak şimdi ikinci köprüyü falan. Bak ne diyorum. Bence Ak Merkez'e ya da galeriye falan gidelim. Tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Çak. Yürü hadi.
Ama der.
<laughs>
Evet komiserim, evet. Uzun boylu, kıvırcık saçlı, boncuk gözlü bir kızdı. Evet, adı da Sıdıka efendim, Sıdıka. E, hayatından endişe ediyoruz. E, ve nasıl? Evden çıkalı ne kadar mı oldu? Ha, bir saat, tam bir saat olmuş efendim, tam bir saat, evet. E, öyle söylüyorsunuz da komiserim, ama o benim kızım. Bir baba kalbi için bir saat bir ay demektir. Hem bizim kızın bünyesi alışkın değil, yapamaz dışarıda. E, ayrıca e, bizim kız biraz geri zekalıdır efendim. E, dışarıda şimdi kim bilir neler yapar. Yani bir an önce alarma geçmekte fayda var.
Robot resminde yapacaklar mı Zekeriya ha?
Peki, hayırlı günler efendim. Hayırlı günler. E, şeffaf karakol uygulamasını takdirle izliyorum. Aslında ben bunun için rahatsız etmiştim.
Ne oldu Zekeriya? Tüm birimlere haber vermişler mi? Ha? Neredeymiş bizim kız?
Lan bir dur be, bir dur ya. Öyle bir saatliğine evden çıkmayla kimse kayıp sayılmaz diyorlar. Tabii onlar da haklı aslında. Kabahat sende.
Canım böyle olacağını bilseydim gönderir miydim Zekeriya? Vay başımıza gelen.
Hadi hadi bırak şimdi ağıt yakmayı da git kızın oradan hırkasını, kazağını bir şeyini getir. İş başa düştü anlaşılan. Lord kalk bakalım oğlum. Hadi vazife vakti. Hadi koçum. Bak şimdi gideceğiz seninle, tamam mı Lord?
Ah, ah misler gibi kızım kokuyor.
Bekle burada. Otur şöyle. Heh. Heh.
Kokusunu bile özlemişim yavrum.
Aman. Lord kokla bakayım şunu. Kokla yavrum. Heh.
Koklasın tabii. Köpek mepek ama onun da bir kalbi var. Özlemiştir Sıdıka ablasını.
Lan ne özlemesi be? Kokuyu takip edip kızı bulsun diye koklatıyorum. Salak salak konuşup durma tepemde.
Aksilenmesene Zekeriya. Ay, kızımız ilk defa evden kaçıyor. Haliyle ne yapacağımızı bilemiyoruz.
İyi. Bundan böyle yılda bir Sıdıka evden kaçtı tatbikatı yaparız.
Aman.
Tövbe tövbe. Yürü Lord yürü.
Hadi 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 kalk.
Hadi gidip bulalım şu kızı.
Kalk al köpeğini kazağını hadi bakalım nasıl bulacaksan.
Hadi bakayım yavrum. Hadi gel.
Tasmasını da tak.
Gel çocuğum gel.
Hadi yürü.
Hadi.
Kış kış. Salak şey. Beceriksiz.